Salavat getirmeyi biliyor musun?
Salavat getirmeyi biliyorum.
Getirebilir misin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Peki kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musun?
Kelime-i şehadet aynı şey miydi? Nasıldı ya? Aynen. Bak aynısıymış moruk, bizi kandırmış.
Peki salavat Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina
Muhammed. Evet. Olabilir.
Teşekkür ederim.
Karışmış ama bilmediğimiz anlamına gelmiyor.
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Evet.
Getirebilir misin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musun?
Evet. Başını söyler misin? Sadece başını. Çok şey yaptım şu an, heyecan yaptım.
Aslında ilk söylediğin kelime-i şehadetti. Allahümme salli.
Ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Teşekkür ederim. Salavat getirmeyi biliyor musun? Peki kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musun? Teşekkür ederim. Salavat getirmeyi biliyor musun?
Evet.
Getirebilir misin?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Getireyim mi abi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala İbrahim'e ve ala ala İbrahim inneke hamidun mecid.
Kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musunuz?
Tabii ki.
Getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Peki salavat getirmeyi biliyor musunuz?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Salavat getirmeyi biliyor musunuz?
Evet.
Getirir misiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Salavat.
Salavat.
Yok, bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Getirebilir misin?
Getireyim mi? Şu an utandım.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Teşekkür ederim. Sağ
Allahümme salli Muhammed ve ala ali nebina Muhammed.
Peki kelime-i şehadet getirebilir misiniz?
Kelime?
Kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Salavat getirir misin?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Ala Muhammed ve ala ala Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Başka?
Selavat getirmeyi biliyor musun? Hı? Selavat getirmeyi. Müslüman mısın?
Yok, hayır.
Nesin?
Hristiyan.
Hristiyansın.
Bu mu gerçekten? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Salavat getirir misin?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Salavat getirebilir misin?
SESLİ BASIN yok.
Neden peki?
Bilmiyorum.
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Bilmiyorum.
Salavat mı getireyim?
Evet.
Getiremem ki.
Neden?
Getiremem bayağı.
<laughs> Bilmiyor musun?
Bilmiyorum diyebilirim yani.
Bilmiyor musun gerçekten?
Evet.
Peki biliyor musunuz salavat getirmeyi?
Biliyorum.
Getirebilir misiniz?
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulullah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdülü ve Resulü değil mi?
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Salavat mı? Eşhedü en la ilahe illallah, salavat değil o. Salavat neydi abi?
Getirmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Getirebilir misin?
Getiririm.
Getir.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Peki kelime-i şehadet getirir misin?
Getiririm.
Getir.
Aynı şey. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Getirebilir misin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Bu hangisiydi?
Selavat getirme.
Salavat. Peki kelime-i şehadet?
Aa yok, öbürüydü. Evet buydu. Bu arada Müslümanlıkla alakam yok. İkimiz de öyle çok şey değil.
Getirir misin?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Peki salavat-ı şerif getirmeyi biliyor musun?
Hayır.
Teşekkür
Eşhedü en la ilahe illallah Muhammeden abdühü ve resulü.
Şeyi peki salavat-ı şerifi?
Bitti.
Salavat-ı şerifi Teşekkür ederim.
Kusura bakmayasın.
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum.
Müslüman mıyız?
Evet.
Kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musun?
Kelime-i şehadet. Evet.
Getirsene.
Allah belanı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdül ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulü.
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Evet.
Getirebilir misin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ben pek karıştırıyorum dayı ya valla.
Yapamıyorum.
Ha, yapamıyorum onu.
Kafa iyi mi biraz?
Ya yok be abi.
Biraz kafada duman var sanki.
Yok abi ya.
Yok mu?
Yok.
Kelime-i şehadet getirmeyi biliyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Getirebilir misin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Çok teşekkür ederim. Salavat getirmeyi biliyor musunuz peki?
Salavat da bir dakika nasıldı? O Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Allahümme salli. salli ala
Bilmiyorum.
Salavat-ı şerif getirmeyi
Bilmiyorum. Getiririm de kafam iyi.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed abdühü ve resulullah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Peki salavat getirmeyi biliyor musun?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Hayır dostum, bilmiyorum.
Neden peki?
Yani ilgim çekmiyor. Deistim.
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne abdühü ve resulullah.
Salavat getirmeyi biliyor musun?
Ne?
Gel gel. Salavat getirmeyi biliyor musun?
Hatırlamıyorum şu an.